Selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. İnfitâr suresinin kırık mealini kelime ve i'rab bakımından anlamaya çalışacağız. Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. İnfitâr suresi de Tekvir suresi gibi İza şart edatıyla başlıyor. İze sema. Sema infedarat olduğu zaman, çatladığı zaman. İza cümlede şart edatı olarak gelmiştir. Bir şart cümlesidir. Sema'u şart cümlesinin müptedası. İnfedarat da onun fiil cümlesi haberidir. Gökyüzü çatladığı zaman. İnfedara çatlamak anlamına geliyor. Gökyüzü çatladığı zaman infial babından bir fiildir. Fedara fiilin kendi kök harfleri. Fedara fıtrat, yaratılma anlamına geliyor ama infedarat çatladığı zaman, gökyüzü çatladığı zaman infial babı meçhul kalıp olarak çevrilir. Sema gökyüzü müpteda, infedarat da onun fiil cümlesi haberidir. Fiil cümlesi haber naibül fail alır çünkü meçhul kalıptadır. İçinde gizli hiyesi naibül faildir. Aynı zamanda müpteda ile müptedanın fiil cümlesi haberi olduğu için müpteda ile de sayı ve cinsiyet bakımından uyumlu gelmiştir. İze semâun fedarat. İkinci şart edatı ve izel kevakibu. El kevakibu kelimesi müpteda merfu. Yıldızlar, gezegenler döküldüğü zaman fiilin aslı tefera, infial babına girmiş. İnfial babının hemzesi bir önceki ayette olduğu gibi vasıl anında okunmayan hemzelerden biridir. Harekesi düşer. Aslı intesera olmasına rağmen ve izel kevakibu teferat, yıldızlar döküldüğü zaman. Bu da yine infial babıdır. İnfial babı az evvel de söyledik. Daima meçhul kalıpta kullanılır. Yine ve izâ şart edatı, kevakibu müpteda, inteferat müptedanın fiil cümlesi haberidir. Fiil cümlesi meçhul fiil olarak geldiği için içinde gizli hiyesi naibül faildir. Aynı zamanda kevakibunun da fiil cümlesi haberidir. Fuccira kendisi meçhul bir fiildir. Meçhul ve mazi bir fiildir. Mazi fiillerde fael harfi yani birinci harf ötre, Aynel harfi kesraya çevrildiği zaman meçhuldür. Fuccirat. Müennes kalıpta gelmiş. Ta harfi ta'yı te'nis. Çünkü bihar kelimesi denizler akılsız çoğul olduğu için haberi de ona uyumlu olarak tekil ve dişil gelmiş. Denizler fışkırtıldığı zaman, İze semâ'un fedarat, gök çatladığı zaman, ve izel kevâkibun teferat, yıldızlar döküldüğü zaman, ve izel biharu fuccirat, denizler fışkırtıldığı zaman. Yine şart edatı İza. Bunlar meydana geldiği zaman henüz cevap cümlesi gelmedi. Birazdan cevap cümlesi de gelecek. Son bir şart cümlesi daha var. Bu'sirat, kabirler deşildiği zaman, yani kabirler içindekileri dışarıya çıkardığı zaman. Kubur yine müpteda, iza şart edatı, el kuburu bu'sirat şart cümlesi, kabirler bu'sirat deşildiği zaman. Bu'sira dört harfli bir fiil. Birinci harfi ba, ikinci harfi ayn, üçüncü harfi peltek sa, dördüncü harfi de ra harfi. Ba'thera yuba'thiru. Rubai mücerret bir fiil. Bu'thirat da aynı fiilin meçhul hali. Kabirler deşildiği zaman. Bu dördü şart cümlesi. Gökyüzü çatladığı zaman, yıldızlar döküldüğü zaman, denizler fışkırtıldığı, kabirler deşildiği zaman. Şimdi cevap cümlesi geliyor. Cevap cümlesinde de alime sülasi mücerret bir fiil, binası malum. Her nefis bunu bilir. Alimet bilir, nefsün her nefis bilir. Neyi bilir? Nedir gönderdiği ma nedir? Kaddemet ölmeden önce takdim ettiklerini ve aharat ve geride bıraktıklarını her nefis bilir diye söylüyor. Ma soru ismidir. Gaddeme mezit bir fiildir. Önden ne gönderdi ve geride bıraktığı nedir? Hepsini insan kendisi bilir. Allahü Teala insana sesleniyor. Ya Arapçada nida edatı diye geçer. Ya Muhammedu, Ya Resulü gibi kullanımları var. Ya eyyuha. Ya'dan sonra gelen isim münada olarak ifade edilir. Ya eyyu münadadır. Ha ayrıca nida edatından sonra gelirse burada olduğu gibi tembih edatı diye isimlendiriliyor. Arkasından gelen de sıfattır. El insan. Eyyünün sıfatı. Eyyühel İnsan. Ya eyyühel insanu. Ey insan. Eyyü mevsuf. İnsan onun sıfatı olarak gelmiştir. Ma ne? Soru ismidir. Ma ne? Garra aldattı. Garra aldattı. Kimi? Ke seni aldattı. Mef'ulün bihtir. Garra mudaaf bir fiildir. Mudaaf fiiller burada olduğu gibi son iki harfi birbirinin aynısı olduğu için ikinci ve üçüncü harfi şeddeli bir şekilde okunur. Garrake. Seni aldatan nedir? Seni senin Rabbine karşı aldatan nedir? Rabbin bir de sıfatı var. El-Kerim. Rabbikel. Şöyle yazalım. Rabbikel Kerimi. Seni kerim olan, cömert olan Rabbine karşı aldatan nedir? Bir Rabbikel Kerim. Kerim Rabbin sıfatı. Sıfat mevsufuna biliyorsunuz dört yerde uyar. Rabbike kelimesi eliflamsız olmasına rağmen buradaki sıfat eliflam takısı almış. Sebebi ke marifedir, zamirler marifedir. Rabbi kelimesine görünmeyen bir eliflam takısı kazandırır. El olur. Dolayısıyla El-Kerim de bu sebeple eliflam takısı almıştır. Seni kerim olan Rabbine karşı aldatan nedir diye soruyor. Ellezi. O öyle bir Allah ki halaka yarattı. Kimi? Halaka ke. Seni yarattı. Fe sevva derken şuradaki F harfi atıf harfidir. Yarattıktan sonra sevva ve ke seni düzenledi. Sana bir düzen koydu. Senin günlük hayatına bir düzen koydu. Nefes alıyoruz, nefes veriyoruz, uyuyoruz, uyanıyoruz, günlük ihtiyaçlarımızı kazanıyoruz. Hayatımızda Allah tarafından konulmuş nizam var ve başka adele. Feadele. Feadellek. Ve sizi dengede kıldı. Yine tekrar ke sen anlamında. Feadelek. Adele Adaletli, dengeli bir şekilde yarattı. Yani Allahü Teala ellezî, o öyle bir Allah ki halakake, seni yarattı. Fe sevva, yarattıktan sonra sevvake, seni bir düzene koydu. Fe adelek, ve dengede kıldı. Yani her vücuttaki her bir şeyin bir dengesi var. Hayattaki her şeyin de bir dengesi var. Burada sadece yaratma değil, dengeli bir şekilde yaratma. Mesela dünyanın konumuyla alakalı hep söylenir. Dünya güneşe biraz daha yakın olsaydı insanoğlunun yaşaması için elverişli bir dünya olmazdı. Veya biraz daha uzak olsaydı yine aynı şekilde. Dünyanın da bir dengesi var. Durduğu yörüngesinin bir dengesi var. İnsanın da bedensel olarak yaratılmasında bir denge var. Hayatında bir denge var. Allahü Teala'nın bunları insanın hayata devam etmesi için bunların da Allah tarafından yaratıldığını ifade ediyor. F tekrar atıf harfi. Adele sülasi mücerret bir fiil. K de fiilin arkasından gelen mef'ulü gösteren nasb zamiridir. Fiil adele yani düzenli olma, ke sen, seni düzenli kıldı diye mef'ulün bih olur. Fiillerin arkasından gelen fiilin kendi çekiminde olmayan zamirler mef'ulü gösterir ve onlara nasb zamiri denir. Fi eyyi, eyyu biliyorsunuz soru ismidir ve soru isimlerinin içerisinde tek i'rab alan soru ismi eyyudur. Eyyu, eyye, eyyi şeklinde gelir. Fi'den dolayı eyyi esre harekeyle gelmiştir. Fi'nin i'rabını almıştır. Hangi? Hangi mutlaka muzaftır. Suratin. Fi eyyi suratin. Hangi surette yarattı? Ma şa'e. Ma burada ismi mevsuldür. Ma şey, şa'e dilediği şey. Allah'ın dilemesi. Allah sizi hangi surette dilediyse, dilediği şeyde sizi yarattı anlamına geliyor. Fi harfi cerdir. Eyyi soru ismidir. Aynı zamanda muzaftır. Suratin muzafun ileyhtir. Hangi surette ma şa'e dilediği şeyde, hangi surette istediyse sizi dilediği şekilde ne yaptı? Rakkebeke terkip etti. Şuradaki yine mef'ulün bihtir.
Rakkebe fe'ale yufe'ilu tef'ilun, tef'il babında fiil terkip etmek. Var olan şeyleri birleştirerek yeni şeyler elde etmek. Seni dilediği herhangi bir surette parçalardan birleştirerek dengeli bir şekilde, düzenli bir şekilde seni yaratan odur. Rakkebeke terkip etme anlamına geliyor. Rakkebe yurakkibu terkibun. Türkçe'de de kullandığımız bir kelime. Terkip. Bu ayetin sonunda bir tığ vakıf işareti var. Seni bu şekilde yaratan, kerim olan Allah'a karşı seni aldatan nedir ey insan diyor. Ve tığ vakıf işareti var. Sonra Allah-u Teala kella diyor. Kella kesinlikle hayır. Yani bu kadar şeyle sana ikramda bulunan Allah'a karşı kella, sen kesinlikle hayır. Bel. Bel burada idrap ifade eder. İdrap düzeltmedir. Yani Allah-u Teala seni bu kadar mükemmel bir şekilde yaratmış olmasına rağmen bel tükezzibun. Nedir o yalanladın? Biddin. Bel tükezzibune biddin. Dini yani ceza gününü, yaptıklarının her birinin Allah'ın huzurunda hesabını vereceğini tükezzibunun içindeki vav faildir. Sizler yalanlıyorsunuz. Kezebe yalan söyledi. Kezzebe yalanladı anlamına geliyor. Tef'il babında yine muhatap cemi müzekker bir fiil. Tükezzibun. Tükezzibune biddin. Din burada ceza günü anlamına geliyor. Müşrikler ahiret gününe iman etmiyorlardı. Burada da onu kastediyor. Bilakis Allah size bunca nimet vermişken siz Allah'ın sizi hesaba çekeceğini, ceza gününü yalanlıyorsunuz diye geliyor ayet-i kerimede. Bir sonraki ayette inne ile başlıyor ayet ve inne. Bu da tekit için kullanılır. Aleykum, muhakkak ki sizin üzerinizde vardır. Öne gelmiş haberi innenin. Aleykum, muhakkak ki sizin üzerinizde vardır. Geriye kalmış müpteda. Ne vardır? Hafizin. Özür dilerim, hafizun değil, hafizin olacak. Şurayı silelim.
Çünkü innenin geriye kalmış ismidir. Lehafizin, sizin üzerinizde muhakkak muhafızlar vardır. L tekit dedik. Bu muhafızların bir sonraki ayette sıfatları geliyor. Yazıcı ve şerefli, katiplik yapan ve şerefli olan, koruyucu, muhafız olan üzerinizde melekler vardır. Yani bizim hep halk arasında da söylenir kiramen katibin dediğimiz isim buradan geliyor. Aslında kiramen ve katibin sağımızda ve solumuzda ya da etrafımızda bulunan ve bizim yaptığımız amellerimizi kayıt eden meleklerden bahsediyor. Ve inne aleykum, muhakkak sizin üzerinizde vardır. Lehafizin, hafız olan, yani muhafızlar vardır, sizi koruyanlar vardır. Bunların sıfatları kiramen mansuptur. Katibin de ya ile mansuptur. Katibin yazan, bu da fetha ile mansuptur. Kiramen kalıbı böyle geldiği için, kırık çoğul olduğu için. Kiramen katibin, yazan, yazma özelliğine sahip olan ve aynı zamanda kiramen yüce olan, şerefli olan, katip olan sizin etrafınızda, sizin üzerinizde muhafızlar vardır. Bu muhafızların tekrar özelliklerinden bahsedecek şimdi Allahü Teala. Bu muhafızlar inne muhakkak ki, yine tekitle başlıyor. İnne biliyorsunuz isim cümlesinin başına gelir. İsim ve haber alır. İnnel ebrara, iyiler naim, nimetler içindedirler. Muhakkak ki iyiler nimetler içindedirler demiş. Ve inne şöyle irabını da yapalım. İnne isim cümlesinin başına geldi. İnnenin ismi ebrar. Şurası da haberidir. Haberi de şebih cümle şeklinde gelmiş. L tekit için var. Lefi naim, muhakkak ki nimetler içindedirler anlamına geliyor. Ve inne tekrar başka bir gruptan bahsediyor. Ve inne yine muhakkak ki fuccar ve innel fuccara, facirler, günahkar olan kimseler, lefi cahim, onlar da nerededirler? Biraz önceki ayet aynı şekilde tekit lamıyla başlamış. Buradaki lam tekit lamı, muhakkak şuradadırlar demek. Lefi cahimin, cehennemin içindedirler. Cahimin.
Muhakkak ki onlar cehennemdedirler. İnne yine tekit edatı isim cümlesinin başında yer alıyor. Fuccar innenin ismi mansuptur lafzen. Lefi'den sonrası da innenin haberidir. Şibih cümle olarak geldiği için mahallen merfu diyeceğiz. Çünkü innenin ismi innallâhe alimun merfu olması gerekiyordu. O yüzden mahallen merfu olduğunu söyleyeceğiz. Evet, kötülerde fuccar olan, yani facirlik yapan, kötülük yapan insanlar da cehennemdedirler. Lefi cahim diye geçiyor. Bir sonraki ayet yaslevneha, yaslevne muzari bir fiil. Aslı saliye, bir şeyi bir yere yapıştırmak anlamına geliyor. Yaslevneha, onlar cehenneme yapışacak, cehenneme atılacak ya da cehenneme yaslanacaklar. Yevmeddin, din gününde, ceza gününde oraya yapışacaklar diye söylüyor. Arapçada pek çok ma var. Mazi ve muzari fiili başına gelen, taaccüp ifade eden, soru ifade eden. Bu ma leyse'ye benzeyen ma değildir anlamına geliyor. Ve mahum anha değildirler olduğunu şuradaki bi bize gösteriyor. Bi varsa devamında ayetin bi şöyle değildirler. Hem ma geliyor hem de arkasından bi geliyorsa ikisi beraber değildir anlamına gelir. Değildir. Değildir anlamına geliyor bi ile kullanıldığı için. Ne değildir? Bi gaibin. Gaib değildirler. Cehennemden yok olmayacaklardır. Başka bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah cehennem ehlinden bahsederken beddelnahum diye bahseder derilerinden için. İnsanın derisinin tekrar tekrar yenileneceğinden bahseder. Onların derileri erir, yanar, biter. Onlara yeni deriler verilir. Onlar da yanar, erir, biter ve devamlı bir azapla, yenilenen bir azapla bu devam eder diye beyan ediyor Cenab-ı Allah. Yani onlar cehennemde gaip de olmayacaklar. Cezaları bitip de bunun artık tamam, bu artık tamamen küle dönüşecek, bir daha dirilmeyecek değil. Daimi bir azapla وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. Onlar oradan, cehennemden gaip de olmayacaklar. Hep orada kalacaklar anlamına geliyor. Gaibin ismi faildir. Bi'den dolayı da Burada mecrur isim olmuş. Bir gaibin failun idi. Gaibun idi. Bir harfi ceri sebebiyle mecrur isim olmuş. Onlar cehennemden kaybolmayacaklar. Orada da devamlı olarak kalacaklar anlamına geliyor bu ayet. Bir sonraki ayette ve ma edrake. Ve ma nedir? Edrake, anladığın şey nedir? İdrak ettiğin şey nedir? K yine mef'ulün bihtir. Edrake. Bunca şeyden bahsetti Cenab-ı Allah. Kıyametin kopacağından, insanların Allah'ın huzurunda hesaba çekileceğinden bahsetti. Din gününden, ceza gününden bahsetti. Ehli cehennemden, ehli cennetten bahsetti. Ve ma nedir? Edrake, anladığın nedir? Ma nedir? Tekrar bir daha soruyor. Yevmuddin. Din günü nedir? Evet, ma nedir? Şöyle yazalım. Yevmuddin. Dini. Burada bir izafet var. Yevmu kelimesi bu cümlede ötre olarak gelmiş. Sebebi nedir? Öne gelmiş haber. Haber öne gelmiş. Yevmu de geriye kalmış müpteda. Yevmuddin, o yüzden ötreli. Burada Kur'an-ı Kerim okurken de kardeşlerimiz Maliki Yevmiddin'de esre geliyor biliyorsunuz. O lillahinin, Allah'ındırın hemze, lam harfinin esre olması. Elhamdülillahi Rabbil alemin errahmanirrahim Maliki yevmiddin. Aynı zamanda Maliki'nin esre olması lillahiden, yevmiddin de Maliki'nin muzafın ileyhine olduğu için orada esredir. Burada ma yevmuddin. Ma nedir? Yevmuddin nedir? Ceza günü nedir? İdrakın var mı? Yani bunu anlayabildin mi? Bunu anlayabilir misin? Diye soruyor. Ceza günü nedir? Sen bunun ne olduğunu bilebilir misin? Diye sormuş Cenab-ı Allah. Allah-u Teala bunları anlattı. Gökyüzü çatladı, yıldızlar döküldü, denizler fokurdadı, kaynadı, kabirdekiler içindekini dışarıya attığı zaman insan ne olduğunu tam olarak anlayacak.
Önden ve gönderdiklerini, Allah'ın huzuruna gönderdiği amellerini, geride bıraktığı eserlerini anlayacak. Ey insan, seni mükemmel bir şekilde yaratan, kerim olan, sana karşı cömert olan Allah'a karşı seni aldatan nedir? Seni istediği surette yarattı. Sense din gününü, o ceza gününü yalanlıyorsun. Senin etrafına meleklerini koydu. Hafızin. Bunlar her şeyi yazan melekler, sizin yaptığınız her şeyi bilen meleklerdir. İyiler cennette, kötüler cehennemdedir. Kötüler cehenneme yaslanacak, dayanacak, ceza gününde oraya atılacaklardır dedi. Sonra da dedi ki وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. Orada da ebediyen yok olmadan devamlı olarak kalacaklar. وَمَا اَدْرَاكَ. Anladın mı? Bunları anlayabildin mi? Yevmeddin, ceza gününün ne olduğunu, yevmuddin, ma yevmuddin, bunu anlayabildin mi diye sordu Allah. Sümme, sonra aynı ayet ikinci bir defa daha geliyor. Hemen arkasında bu sefer sümme diyor. Tekrar sümme ma edrake. Vav yok ondan sonraki ayette de. Ma edrake ma yevmüddin. Bu tekit amaçlıdır. İkinci bir defa ayetin tekrar edilmesi tekit amaçlıdır. Sümme ma edrake ma yevmüddin. Din gününün ne olduğunu idrak edebildin mi? Ne olduğunu anlayabildin mi diye soruyor Cenab-ı Allah. Sonra o gün hakkında kısa bir bilgi verecek bize. Yevme, son ayet, o gün. Yevme, o gün. La temliku. La muzari fiilin önüne gelip temliku, bu zamir değil. Temlik, mülk edinme. Zekat konusunda da geçer. Temliku muzari fiil olduğunu sondaki ötreden anladık. Bu la'ya da la'em nafiye adı verilir. Muzari fiili sadece olumsuz yapar. İrabını değiştirmez. Burada da değiştirmedi. La temliku. Mülk sahibi olamaz. Herhangi bir şey edinemez. Kim? Yevme, o günde. Yani bu da zaman zarfı. Zaman ifade ediyor. La temliku müennes bir muzari fiildir. Müennes gaybe. La temliku Mülk edinemez. Kim? Nefsün. Nefis müennes olduğu için fiil de müennes gelmiş. Nefsün. Herhangi bir nefis, yani içinizden biri, hiçbiriniz diye denilebilir. Hiçbir nefis mülk edinemez. Neyi? Li nefsin. Başka bir nefsin sahip olduğu şeyi. Nefsin. Li nefsin. Bir nefis başka bir nefse ait olan şeyi mülk edinemez. Şey a. Hiç kimse kimse için bir şey yapamaz o günde. Başkası adına bir fayda sağlayamaz. La temliku, yani bir şeyler edinemez. Bir şeye sahip olamaz. Kimse kimse için herhangi bir icraatta bulunamaz. Bir fayda sağlayamaz. O gün öyle bir gün ki herhangi bir şeyde birbirine insanlar fayda sağlayamaz. Vel emru bir isim cümlesi. Emir, yani amirlik görevi, işlerin yöneticisi lillahi, Allah'ındır. Yani yönetim Allah'a aittir. Li sahiplik de ifade eder. Lillahi. O gün her iş Allah'ındır. Yani Allah'ın komutasındadır o gün. Yani yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a, o gün hiçbir nefis başka nefis için bir şey yapamaz. Vel emru, o gün iş yevme idin lillahi, Allah'ındır. O gün tek emir, komuta sahibi sadece ve sadece Cenab-ı Allah'tır. Evet, İnfitâr suresini anlamaya çalıştık kırık mealiyle ve Arapça gramer kurallarıyla. Başka bir derste görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.